Thinking of her.
Milhouse Records.
Merhaba, şu an fark ettim ki videoya giriş yapmamışım ama bu vlog benim Ikea'ya yılbaşı ağacı almaya gittiğim günle başlıyor. Bir yılbaşı ağacı süsleme videosu gelmesin mi? Gelsin, gelsin. Evet. O arkamda görmüş olduğunuz şey dağınıklık değil aslında. Hediye poşetleri, paketleri. En son e, video çektiğimde ağacı süsleyeceğimi söylemiştim ama o iş öyle olmadı. Yani ağacı süsledim ama videoyu çekmedim. Şu an yanımda süslü bir şekilde duruyor. Bugün de tipografi ödevim için dışarıya çıkacağım. Dışarıya dediğim aslında ormanlık bir alana gideceğim. E, ağaçlarda kendiliğinden oluşmuş kabuklarındaki e, kendiliğinden oluşmuş harfe benzeyen İngilizce harf karakterlerini çekmeye çalışacağım. Umarım bulabilirim. Böyle bir konu seçtim kendime. Hem çok üşüdüm hem de çok az bulabildim. Ormanın derinliklerine gitmem gerekiyordu ama tek başıma oralara gitmeye cesaret edemedim. Bu yüzden yarın sabah, yani dersimden önce, dersim öğleden sonra yarın, tekrar babamla ağaçlara bakmak için ormana çıkmayı planlıyorum. Bir aksilik olmazsa. Bugün o izlediğiniz görüntülerin ertesi günü ve iki arkadaşım Netflix izlemek için bana geliyorlar. Çok tatlı bir ortam ayarladım. Şimdi size onu göstereceğim.
Simple loving always. It feels just right. I can't explain it. It feels so simple. Loving always. It feels just right. I can't explain it. It feels so simple. Loving always. It feels just right. I can't explain it.
Kimse
It feels so simple. Loving always. It feels just right. I can't explain.
Neden fısıltıyla konuştuğumu bilmiyorum. Galiba ortamın havasından dolayı böyle konuşmak istedim. Ama gökyüzü çok güzel. Gerçekten çok güzel.
It feels so simple, loving always. It feels just right. I can't explain it. It feels so simple, loving always. It feels just right. I can't explain it. It feels so simple, loving always. It feels just right.
Ya bu kız uyumuştur, saat kaç oldu, hadi sen uyan artık ya.
Acaba ben mi mesaj atsam?
Olur mu canım, cool ol biraz. Cool ol. Yok canım, cool ol, o seni arasın.
Bu bir geçiş videosudur. Yine aynı arkadaş grubumla yaklaşık dört gün sonra mini bir yılbaşı partisi yaptık. Oradan görüntüler gelecek.
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop.
İtibariyle yeni yıla girdik. Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Aa, tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya. Aa, ne olursun kaç Kurtar kendini bu diyardan yar. Güneşi ararken peşini bırakmaz ay. Ay. Sar bu şehri en başından yak, iyice yak. Kim der ki bu rüyada uyan ona.